Arkadaşlar, şu an size telefon ekranından nasıl kurulacağını, akıllı Wi-Fi vananın Meross marka nasıl kullanılacağını, nasıl kurulacağını anlatmaya çalışacağım. Çok fazla e, video edit bilgim olmadığı için biraz daha amatörce yapacağım. Umarım net bir şekilde anlayabilirsiniz. Meross App Store'dan Meross uygulamasını, şu en başta yer alan Meross uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonradan uygulamaya geçiyorum. Artı butonuna tıklıyorsunuz. Buradan akıllı termostatı buluyorsunuz. Akıllı termostata tıkladığınızda modelin hangisi olduğu, benimki sağ alttaki M T S yüz elli modeli. Ona tıklıyorum ve hub'ı fişe takmam gerektiğini söyleniyor. Hub'ımı fişe taktım. Sonraki diyorum. Yeşil ve sarı renkte ışıkların yanması gerektiğini söylüyor. Aynen o şekilde yeşil ve sarı renkte ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Sonraki diyorum. İki model var. HomeKit dışı sürüm. Android cihazlarda kullanıl-, kullanılacak olan. Benimki Apple ürün. HomeKit sürümünü aldım. Zaten amacım da HomeKit'te kullanmaktı. HomeKit sürümüne tıklıyorum. Daha sonra yük-, e, hub'ın üzerinde bir Q R kodu, ekranda görünen Q R koduna çok benzer bir Q R kodu var. Onu okutmamı istiyor. Bu işlem biraz sürecek. Birkaç dakika kadar. Apple eve ekle diyorum. Bu işlem biraz sürerken yukarıdaki maddelerden bahsedeyim size. Paketinizde yukarıda gösterildiği gibi bir logo olduğundan emin olun diyor. Bu logo olmadığı müddetçe Apple HomeKit ile çalıştıramazsınız demek istiyor. Cihazı fabrika ayarlarına getirin diyor. Zaten o şekilde geliyor. iOS sürümünüzün on üç nokta sıfır veya üzeri olmalıdır diyor. Hep bir de modemlerde diyecektim. Hızlı geçti. Yatak odası diyorum. E, yatak odasında benim birçok akıllı malzemelerim olduğu için ben yatak odasını seçtim ama salon kalorifer. Vanam salonda. Salonda kullanmaya başladım. O yüzden salon kalorifer diye ekliyorum. Bitti diyor. Tamamlandı diyor. Şimdi kutunun üzerinde bir kod yer alıyor. Bu kutunun üzerindeki kodu kontrol edip hangi versiyonu olduğunu görmemizi ve buradan işaretlememizi istiyor. Biz şimdi şu an hub'ı, küçük kutucuğu telefonun HomeKit'ine ve Meross'a tanımlattık. Sıra şimdi vanayı hub'la ve telefonla entegre etmekte.
M T S yüz elli versiyon dört sıfır ve üzeri benim modelim. Tıklıyorum oraya. Bu üründe sadece su bazlı radyatör çalışır. Bu ürünlerde sadece ters, termostatik vanalarla, yani eski nesil, eski nesil dediğim benimki de öyleydi, değiştirttim. E, termostatik vanalarda bir tane pin var. Pin aşağı yönde yukarı yönde yaylı bir şekilde hareket etmesiyle suyu kesiyor veya açıyor. Ama diğer döndürmeli vanalarda, normal, e, eski tip vanalarda, e, döndürerek, yani yukarı aşağı yönde değil de vida şeklinde dönerek yukarı aşağı hareket ettiği için bastırdığınızda gitmiyor. Yani eski nesillerde kullanamayacaksınız. Yani çok kolay bir şekilde iki yüz liraya bir vana aldım ben, termostatik vana E C A'nın. Onu taktım. Ve, e, termostatik E C A vanasının başlığını çıkararak bu akıllı vanayı monteledim. Onu da size göstereceğim. Evet, o şekilde diyoruz. Buradaki tabire uyuyor bizim vana boyutlarımız. O yüzden direkt hiçbir aparat kullanmadan takabiliyorsunuz. Şimdi pillerinizi takın diyor. Ben size eş zamanlı yapıyorum burada. Pillerimi takıyorum. Şarj edilebilir veya bir nokta iki volt A A pil kullanmayın diyor. Onu da kırmızıyla belirtmişler. Sonraki diyorum. Ve bastığınızda bu şekilde dönecek diyor. Aynen o şekilde dönüyor. Sonraki diyorum. O butonuna bir kez dokunun. Ürün radyatörünüzün piminin her iki ucunu da algılayacaktır. Tamamdır. Bunu da yapalım. on saniye bekleyin. Şu an yukarı aşağı sınırlarını, pinin hangi noktada kapandığını, yani vananın, kaloriferin hangi noktada kapandığını ve hangi noktada full açık pozisyona geldiğini kontrol ediyor. Daha sonrasında bunun başlangıç noktası ve bitiş noktası olduğunu kaydediyor. Bu da işlem tamam. Devam ediyorum. Şu an hub'ınızda yeşil ışık yanıp sönmesi gerektiğinden bahsediyor. Aynen o şekilde yeşil ışık ve yanıp yanıp sönüyor. Sonraki diyorum. L E D ekranı uyandırmak için herhangi bir düğmeye dokunun. Ardından önce termostatı kapatmak için sıfır düğmesine beş saniye basın. L E D ışık ekrandaki gibi görünecektir. Aynen o şekilde ekranda görüldüğü gibi hal aldı. Devam ediyorum. beş saniye boyunca O düğmesine basın ve ardından artı veya eksi düğmesine dokunun. Termostat valfini açıklaştırma modunu ayarlamak için ekrandaki gibi görünecektir.
Basıyorum. Artı eksi çıktı. Artıya tıkladım. Ve evet, Wi-Fi işareti yanıp yanıp sönmeye başladı. Anladım diyorum. Bu işlem birkaç dakika sürecektir diyor. Çok da fazla sürmedi. Evet. Buradan da ben salon kaloriferi diyorum. Kalorifer. Pardon, yanlış yazdım. Meross akıllı termostat valfi ile hayatın tadını çıkarın. Tamamdır, bitti bu kadar. Sıcaklık kontrolünün doğru olmadığını görürseniz motoru kalibre etmek için ayarları motor kalibrasyonu adımlarını izleyin. Pilin uzun ömürlü olması için akıllı valf her üç dakikada bir merkezi iletişim kuracaktır. Böylece uygulamamızdaki konfigürasyonu maksimum üç dakikalık gecikme ile akıllı valfe gönderir. Bu ürün kusurlu değildir. Kusuru değildir. Ee, bu muhtemelen pilin evet daha uzun e, ömürlü gidebilmesi için üç dakikada bir etkinleştiriyor. Sürekli etkinleştirmekten ziyade etkili bir yöntem olmuştur diye düşünüyorum. Şu an termostatımız kurulu. Net bir şekilde bu şekilde artırabiliyoruz Meross uygulamasından. Açık ya da kapalı hale getirebiliyoruz. Buradan direkt belirlediğimiz derecelere otomatik ayarlayabiliyoruz. Soğutuyor ve kapalı hale getiriyor. Şurada benim en çok kullanmak istediğim noktası şurası, takvim. Örnek veriyorum, ben e, soğukta yatmayı, soğukta uyumayı severim. O şekilde uyuyabilirim. Zaten çok sıcak bir yerde uyuyamam genelde. O yüzden burada sağ üstteki edit tuşuna basarak şu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, alttaki saatleri burada e, sağa sola kaydırarak saatleri belirleyebiliyorsunuz. Ben sabaha kadar çalışsın istemiyorum derseniz, örnek veriyorum on ikiden, gece on ikiden üç kırk beşe kadar çalışsın diyorum. Ve bunu otuz beş derecelik bir ya da şöyle yapalım. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı buçuk derecede çalışsın diyoruz. üç kırk beşten sonra kapansın. Ve örnek veriyorum, ben yine uyandığımda yedide uyanacağım diyelim, yedi on beşte. yedi on beşten evden çıkana kadar şu şekilde sekiz buçuk arası yine yüksek derecede çalışsın diyoruz. Daha sonra eve örnek veriyorum altıda geliyoruz. altıda da gece on ikiye kadar şöyle yirmi dört buçuk derecede çalışsın diye komutlar verip yukarıda P, P, S, Ç diye devam edenler pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi şeklinde. Bütün günler bu şekilde yapabiliriz. Pazar günü evde değilsinizdir. Pazar gününü kapatabilirsiniz. Bu, e, senaryoya onu dahil etmeyebilirsiniz. En yararlı bulduğum uygulama budur. E, ben bunu, e, hayal ediyordum zaten. Yani sürekli geceden sabaha kadar yanık vaziyette olmasın. Çünkü benim evim merkezi sistem, ısı pay ölçerli. Bu yüzden, e, dereceyi çok kontrol edemiyorum. Çok sıcak geliyor ve devamlı bir şekilde açık olduğu zaman, e, sürekli bir şekilde kapatmam gerekiyor. Bunun önüne geçmek için buradan komutlarla yapabiliyoruz. Kaydet tuşuna basıyorum ve kaydediyor. Bu, bu schedule'da devam edecek. Yani bu düzende, e, değiştirmediğim takrik, takripte, e, değiştirmediğim tak ne derler onu? Değiştirmediğim takdirde derler değil mi? Aynen. Değiştirmediğim takdirde, e, hep bu şekilde devam edecek. Bakın şu an buradan istediğimiz gibi motor kalibrasyonu bu şekilde, e, ne zamanda bir açsın etkinliğini, yani siz ne zamanda bir komut gönderebileceğinizi buradan motor kalibrasyonundan dakikaları kontrol ederek yapabiliyorsunuz. E, mod sıcaklığı. Mod sıcaklığı o aşağıda otomatik şurada göstermiş olduğum, e, moddaki buradaki dereceleri oradan mod sıcaklığından değiştirebiliyorsunuz. Oraya kendi belirlemek istediğiniz sıcaklıkları atama yapabiliyorsunuz. Motor kalibrasyonu anlattık. Bu şekilde. Bu Meross kısmı bu şekilde. Asıl, e, kolaylık sağlayan kısım Apple Home'da. Bakın Apple Home'da direkt, e, üst menüden ulaşabiliyorsunuz ve bu benim için gayet müthiş bir özellik. Buradan direkt hiçbir şey yapmadan şurayı indirip direkt komutları verebiliyorsunuz. Evinizin ısıtmak istiyorsanız otuz bir derecede kalsın diyorsunuz. Zaten, e, ufak da bir ses çıkarıyor. Ben denedim. E, ufak bir mekanik ses çıkarıyor ayarlama yaparken. Ama sizi rahatsız etmeyecek derecede çok ufak. Sadece çalışıyor diye anlayabildiğiniz bir derece. E, bir desibelle ses veriyor. Gayet efektif bir şekilde buradan dediğim gibi Bu şekilde yaparsanız muhtemelen çalışmayacak. Kapatmak için bu şekilde oturduğunuz yerden her şekilde yatmaya gideceksiniz birazdan diyelim. Kapalıydı. Açıyorsunuz otuz derece. Odanız ısınıyor otomatik. Aynı zamanda buradan Apple'dan, Apple Home'dan bu atamaları bu Meross'ta yapabildiklerinizi yapamıyorsunuz. Burada bu şekilde e, Meross'a girmeniz lazım ki buradan takvimi ayarlayabilirsiniz. Buradaki schedule, bu takvim en sevdiğim özelliklerden birisi ve e, ben bunu çok efektif kullanacağıma inanıyorum. Çünkü sürekli sıcak olsun istemiyorum. Sürekli e, açık kalsın istemiyorum. Bunun da bana zaten mali açıdan çok tasarruf sağlayacağına da inanıyorum. Örnek veriyorum, e, müdahale etmediğimiz zamanlarda e, bu yirmi dört saat boyunca stabil yanacaktı. Kalorifer açık kalacaktı. Ama bu şekilde benim istediğim saatlerde açıp kapatılarak, e, otomatik olarak on iki ile üç kırk beş arası, yedi on beş ile bir on, e, sekiz buçuk arası bir buçuk saat, bir saat on beş dakika kadar, üç buçuk saatte öyle beş saat. Geceden de, e, yaklaşık altı saat, toplam on bir saat, yirmi dört saatlik bir gün diliminde toplam on bir saat benim istediğim saatlerde çalışmasını sağlayarak, e, tahminen yarı yarıyadan daha fazla tasarruf edebileceğimi düşünüyorum. Yani bu sayede örnek veriyorum, e, te-, kalorifer faturanız bin lira geliyorsa altı yüz gelecektir, yedi yüz gelecektir maksimum. Tahminim bu. Eğer aksiyle karşılaşırsam bunun işe yaramadığıyla alakalı bir video çekerim. Ama bir video çekmediysem bu işe yarıyor, keyifle kullanıyorum demektir. Bu kısım bu şekilde. Daha fazla senaryolardan, efektif kullanımlardan sizleri haberdar ederim.